Videoya geçmeden önce açıklama kısmındaki linkten Sagret.net'e gelip ucuz ve kaliteli oyun sunucuları kiralayabilirsiniz. Birçok oyun mevcut. Hadi şimdi videomuza geçelim. Selamlar arkadaşlar, bugün Minecraft Skyblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. İkinci bölümde yanımda Emre var ve Ahmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emre sen de hoş geldin.
<laughs>
Evet Emre'cim, ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bu böyle konuşurken bir şey keşfettim. Biz niye karanlıktayız? Niye ışık yok burada?
Onu ayarlarız. Ada ayarlarından hemen yapalım.
Aydınlatalım mı Ahmet?
Yeni özellik tanıtımı.
Hadi yeni özellik tanıtımı güldür
Flash TV'ye
<laughs>
güldür.
döndük iyice.
Reklamlar.
Kanka güldür güldür. Emre seni kıracağım ama kusura bakma, kafanı kırdım.
Az. Hadi. Arkadaşlar bu bölüm aslında bu bölümde de şunlardan bahsedelim. Bölüm arasında aslında birinci bölümden sonra bayağı geliştik biz.
Bir de benim videom da çekildi bu arada.
Aynen. O kısımda aslında Ahmet'in videosunu izlemeniz lazım birazcık da.
Şu an yayında.
Açıklamalar kısmında Ahmet'in videosu var. Onun videosuna gidip izlerseniz bu düzeye gelmemize birazcık da ondan izleyebilirsiniz. Sonrasında biz tabii yine bayağı bir kasıldık. Oraları videoya almadık. Hep videoda oynamayacağız çünkü. Biz de kendimiz oynayacağız.
İftar saat, sahur saatlerinde arkadaşlar saat 2'ye kadar falan oynadık biz.
Aynen, bayağı oynadık. Para falan kastık.
Zaten onları videoda oynasaydık büyük ihtimal bize küfür ederler.
Bu arada bunda ipeksi büyüsü var. Verimlilik falan değil. İpeksi bastık taş kazmak için. O şekilde. Şimdi arkadaşlar bu bölümde havuç tarlası falan yapacağız. Adayı büyüteceğiz birazcık. Ahmet büyük ihtimal adayı büyütür.
Kim deme içiyor ya?
Biz de havuç tarlasını yaparız. Şimdi üstümüze biraz kırık taş alacağız biz. Ayrıca bir markete gideceğim ben. İstersen Emre beraber gidelim markete.
Bir şey diyeceğim. Chest'teki taşlar yetecek mi size yoksa bendeki taşları da birazcık vereyim size.
Kanka kırık taşlar almasan taşları taş tuğlaya çevir. Onlarla şey yap.
Ha, taş tuğlaya çevirecek.
Marketten ne alıyorsunuz bana?
O zaman bana epic kazmanı ver.
Vereyim bir dakika. Hediye kullanılıyor değil mi? Sıkıntı yok.
Ha özelde at işte yere direkt böyle ya. Alın
Kanka şunu da yapayım. Hediye gönderemezsin diyor.
ben kanka kapattım çünkü.
Niye? Ha, ayarlarım açık değil. Tamam, ayarlardan açalım onu.
Şu şey ben kapattım. Kanka şu sandığa koy işte oğlum, sandığa koy. Aa.
Tamam dur.
Aa. Aa.
Ne yaptım ben?
Sandığa ben kendim.
Ha. Şu sandığa bıraktım. Bu arada videoya gördüğünüz üzere herkes gelebiliyor. Bu şekilde videoya çıkabiliyorlar. Şimdi marketten toprak alacağız.
Ben bir cacık alayım.
Şu köşelerden üst kata çıkabilirsiniz arkadaşlar. Emre gelecek misin markete? Sen de alt katı gez de lazım olan bir şey varsa onu alalım.
Bir şey deniyordum. Olmadı.
Kanka beni yalnız bırakmayın bu adadakilerle.
<laughs>
Bana fazla
Bu ağaçlarla beni yalnız
Yerler seni falan. Bu arada kaç tane alsak?
ya yani.
32 alsak kaç lira yapıyor ki? 32 tane alsam 2000 gitti.
Yunus bu arada bana SP alacaktın. Onu da unutma.
32 tane aldım.
Neyse 32 tane şimdilik bize yeter büyük ihtimal ya. Yeter mi?
Kanka kaç dolar?
2000 lira gitti kanka 32 tane. Bir 32 tane daha aldım ben. 2-2500 falan gidiyor, emin değilim. Başka ne alacaktık biz? Bir şey alacak mıydık buradan?
Kanka bana SP alacaksın.
Başka evet o var.
Ha, taş SP alalım sana. Taş SP alalım. Bekle. Ha sana taş alıyoruz değil mi? Şey almıyoruz. Kırık taş almıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar bir gece bu kadar parayı nasıl kastık? Bunu da söyleyelim. Gidip habire taş aldan kırık taş alıp habire şu 500'lükten alıp alıp kırdık. Elmas kazma elmas çıktı. Elmas kazma yaptık. Elmas kazmayla kazdık. Kazdık kazdık. Elmas buldukça mesela bu arkadaşa yaptık elmas kazma.
Bir de can da gitmiyor. Bir de can da gitmiyor.
O da beraber kazdık. O şekilde kaza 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 biz şu taş SP'lerden belki kaç tane, belki 30 tane kırmışızdır şunlardan. 500'lük olanlardan.
Rahat rahat. 500'lük, 300'lük, 250 kırdık 250.
Aynen, bayağı kırdık yani. O yüzden bayağı paramız var. Sonra gidip ipeksi bastık kazmalarıma.
Bir 10.000 çıktı.
Paraları toparladık ben de mesela. Kazmaya ipeksi bastık. Sonra taş alıp taş kazmaya başladık. O şekilde siz de para kasabiliyorsunuz.
Küfür ederek de çıktık yani. Onu da belirteyim.
Bir de arkadaşlar ben dün uyuyakaldığım için afık bırakmışım. Bunlar önüme SP koymuşlar. Envanterlerini almışlar.
<laughs> Habire önüne böyle o bitirdikçe biz koyuyorduk. O kazıyordu falan. O şekilde yaptık.
Beni madenci gibi kullan.
Amele şey için yaptık. Biz çıkıyorduk Yunus'la amele varken gelmiş
Aynen.
Benim işte dur.
kazıyordu.
Kanka benim madenci olarak kullanmışsınız. <laughs>
<laughs> Şimdi başka odun falan lazım değil. Buradan arada sessiz ve kılıçsız gelen yok. Ben gelmiyorum. <laughs> Ne lazım bize, başka bir şey var mıydı aklımızda?
Başka
Ben şeye bakıyorum. 3 tane lav var. Tamam. Okey. Kanka ben şey yapıyorum. Alta stone sistemi yapacağım bir tane. Oradan da kasılırız.
Şurada ne vardı? Bitkilerimiz vardı burada.
Okey.
Patates alak birazcık. Bir 10 tane alsam 200 lira gidiyor. 10 tane de patates alacağım. Belki patates sistemi de yaparız. Başka da pek bir şey almaya ihtiyaç var mı? Yok gibi. Şuraya bakalım bir de. Birazcık da aslında et alabiliriz. Birazcık 10 tane de bundan alayım. Güzel oluyor et. Daha iyi oluyor. TP hak yazayım da marketteyiz ya. Markette geziyoruz. Hayır, adaya gidelim.
Kanka ben buraya bir stone sistemi yaptım ufaktan.
Tamam. Bu arada ben taşını koydum şuraya kanka. Kırarsın sen bunu. Bu arada işte dediğimiz gibi bu şekilde kırıyorsunuz.
Tamam.
Gidip bu taşı bununla kırmayın. İpeksiyle kırın çünkü zarara girersiniz. Kırık taş olarak geliyor size taşlar. İlk başta ipeksiniz yoksa kırık taş SP alıp kırın arkadaşlar. Şimdi kanka buradakiler büyüdü mü? Şunlar hepsini toparlayalım buranın. Hepsini alalım.
Kanka odunumuz var mı?
Odunumuz bayağı vardı ya. Baksana bayağı var.
Şurayı da kırayım mı Yunus?
Stekten fazla var. Kanka nereye? Orayı kırma, orayı kırma, orayı kırma, orayı kırma. Şimdi arkadaşlar biz bir tane sistem görmüştüm ben. Sıfırlamadan önce sezon şeyi, sunucumuzu sıfırlamadan önce. Bir adada görmüştüm bunu. Bu şekilde çocuklar su koymuş böyle.
Ay yanlış.
En üstten akıtmış suyu. Tünel gibi bir şeyin içinden su geçiyor. Bu kıyılarda su var.
Kanka bu çok eski sistem biliyor musun? Çok çok çok.
Olabilir. Ya bunu biliyorum da bu farklıymış.
İşe yarar var.
Bu havuç tarlası yapıldığını ilk defa gördüm mesela ben. Normalde ben şey yapıyordum. Genelde kakao falan yapıyorlardı. Bir de bir şey daha yapıyorlardı. Hatırlamıyorum şu an. Nether wart mı yapıyorlar? Bir şeyler yapılıyordu da hatırlayamadım.
Yunus bu arada alt tarafa stone sistemi yaptım.
Arkadaşlar buradaki su 4 tanesini ıslatıyor. Yani 1, 2, 3, 4 tanesini. Buradaki su da 4 tanesini ıslatıyor. Bu şekilde hem de bu tarafı ıslattıracağız. Kat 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 4 tane yaptığımız niye böyle derseniz bu da öylesine 4 tane, yani şu bu tarafa doğru 4 tane olması. Şimdi
Onu isterseniz arttırabilirsiniz suyun uzunluğuna göre.
ben bilerek daha hızlı aksın falan diye yaptım böyle.
Ama maksimum 7 mi 6 mı yapabilirsiniz?
Suyun akması için 7 yapması gerekiyor. 8. de su duruyor.
O zaman 6 yapması lazım kanka.
Şu eşyaları atalım. İstersen şu şeyleri de kapat Emre. Suları da kapat kanka, orada bir su var ya, şey suyu. Ha, onu kapat, toprakları da al aynen.
Şunu mu?
Ben şu üstümdeki bitkileri atacağım.
Kanka şu 500'lük stone'u bitirdikten sonra alt tarafta benim stone sistemi yaptım bu arada, haberiniz olsun. Oradan da kasılabilirsiniz.
Tamam. Bu arada biraz...
Ve her seferinde stone oluyor kanka bu. Cobblestone olmuyor.
Aynen ya, o arada cobblestone falan oluyor.
Hayır, bendekinde şu anda cobblestone olmuyor hiç.
Tamam. Kanka o madenci de oluyor sanırım ya sadece.
O bakarız. Madenciyi de yakında zaten alırız bir test etmek için. Göstermek için.
Aynen, onu gösteririz. Ben topraklarım ha üstümdeymiş. Şimdi kat mevzusu şöyle işte. Ama dur kanka şimdi yapma çünkü su yok buralarda, o yüzden şey yapmıyor. Şimdi biz başlayalım.
Fark etmez bizim olsun.
Şu şekilde alalım taşları. Sana da ben taş falan atayım. Sana da gösteririm zaten şeyleri. Şuradan al istersen.
Bende bayağı taş var kanka. 5 stack var.
Var mı? Tamam o zaman.
Yunus şey yapalım. Warp kullanmadan da aşağı gitmek için sudan böyle aşağı merdiven yapalım. Çok güzel bir sistem ediyorum ben.
Aa evet, daha mantıklı.
Onu yapacağım ben. Ama bayağı bir su gerekiyor.
Mesela
Bir de tabela gerekiyor.
Su sınırsız.
hallederiz bunu. Mesela farm yazarsın, warp ışınlanırsın, suyu açarsın, ondan sonra aşağıdan toplarsın, geri kapatmak için yeniden warp yapabilirsin.
Kanka alt kat,
Yani mantıklı.
kanka alt kata tamam da üst kata çıkarken biraz yavaş olur. Üst kata da warp atarız.
Tamam işte. Yani öyle bir şey yapacağım ben de.
Anladın mı? O sistem, öyle bir sistem yapacağım birazdan. Şu stone sistemi de adayı birazcık genişletmeyi bitireyim.
Bana gelmiyor 40 taş. Niye acaba? Böyle miydi ki bu? Şimdi arkadaşlar bir altından yapıyoruz. Şurada sonuncu da şöyle olacak. Yani en alt taraf beşli oluyor burası. Şurayı göstereyim hatta size. Ya şurayı daha düzgün bir şekilde anlatalım ya. Biz şöyle getirelim. Şurayı da kıralım. Şuraya bir toprak koyalım. Toprağı da üstüme alayım. Hı. Şöyle. Şu aradan su akıyor yani. Şuradan su akıyor. Anladınız mı? Şuradan su akıyor hep. Şuraya kadar geliyor. Bu su şunları ıslatmak için sadece, yani bir şey yok.
İzleyiciler yine site bozdu.
Kaktüs büyümüş kanka Emre. Kırsana kaktüsleri.
Bu arada biz kaç kat yapalım şimdi?
Çok fazla toprağımız yok ama bakalım dur.
Kanka 3 kat 4 kat yapalım sana.
Bir tane daha böyle yapacağız. Sanırım böyle yapacaktık. Böyle miydi?
Emre sen şey yapıyor musun?
Evet böyle.
Ha, karpuzları kır.
Şunu da şuradan yapayım. Şuradan yaparız. Şöyle.
Emredersiniz komutan.
Sonra böyle geleceğiz. 1, 2, 3, 4 geleceğiz arkadaşlar. O karşıdan da 4 geliriz. Şu şekilde. Bakalım. Şurası. Kovamız var mı? Kovamız da var. Şuradan alayım suyu. Şuraya koydum bir tane daha. Şurası. Şöyle sanırım. Arkadaşlar siz de dediğim gibi gelip sunucumuzda oynayabilirsiniz. Sizin fikirleriniz, önerileriniz doğrultusunda sunucuyu geliştiriyoruz. Bayağı güzel şeyler var. Siz de videolara gelebilirsiniz. Sunucuda zaten Discord'dan falan duyuruyoruz video çekeceğimiz zaman. Bu arada Emre bizim ortağımız artık. Haberiniz olsa Emre'yi de aldık yani ada ortaklarını. Hatta göstereyim şöyle ada diyeyim. Ortak menü.
Ben dedim bir an sunucu ortağı mı aldık dedim.
Ortaklarımızı gösterelim. Gördüğünüz üzere. Ha bu arada Semih de var da Semih şu an oyunda değil. O yanımızda değil.
Level atladık bu arada. Benim senin de level atladık şu an.
Level mi atladık? Aa, 3 level olduk aynen.
Hı hı.
Ada levelimiz 3 oldu. Şimdi aslında ben birazcık daha toprak getireyim mi? Getirebiliriz de. Dur bakayım alacağım. Kanka suyu şurada kapatalım istersen şimdilik. Farmı devam ettiremeyeceğiz. Toprak yok ya. Şurayı hatta dur bir dakika. Nasıl yapsak? Şöyle. Şimdilik şöyle bir dursun. Suyu akıtak buradan. Sen tarlayı şey yap istersen. Doğru. Aynen doğru. Tamam. Bu şekilde. Burası doğru. Burası da doğru. Hepsini çapala bakalım. Kuruyor mu? Olmuş mu? Yapabilmişiz mi? Ben de gideyim hemen. Markete gideyim. Birazcık daha toprak alayım. Şöyle.
Aynen. Aa, arenada birbirlerini öldürdüler.
Evet. Bu şekilde.
Kanka yavaştan şu kırık taşları kırıp onun yerine tekrar şey yapayım mı?
Ne?
Bunları da şey işte taş tuğlaya çevireyim mi? Yaptıkça.
Olabilir. Olabilir aynen.
Arkadaşlar bu arada bak mesela şu an birisi boşluklu isim geldi arkadaşlar. Hiçbir şeyden mesela anahtar çıkartamayacaklar veya VIP almaya çalışırsa VIP alamayacak. Bu yüzden bence
Şu isimden bahsediyoruz. Şöyle birleşik yapın isimleriniz genelde Xbox adınız. Şu an bu arkadaş kasıldığı şeyler büyük ihtimal boşa gidecek çoğunlukla. VIP falan almak isteyince VIP alamayacak siteden. Siteye kayıt olamayacak.
anahtar çıkartamayacaklar şu an. Şu an anahtar çıkartamayacaklar.
Sonra biz sıkıntılı olacağız.
Sadece maden çıkartabilir şu an.
Şöyle 5 tanesini de attım ben sana. Sandığa koysana fazlasını istersen. Şimdi bize falan da lazım olur.
3 tane koydum sandığa. Ben aşağı gidiyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Havuçları alalım.
Yunus kanka bir tane su yetmiyor herhalde şu avuçlar için.
Nasıl bakayım? Bir saniye.
Ektiğimde toprak oluyorlar.
Kanka daha yeni akıttım suyu ya, o yüzden olabilir.
Öyle oldu.
Bir daha çapalasana bakalım.
Tamam. Birazcık arkadaşlar tuzak kapısı yaptım ben. Şimdi tuzak kapısını şuraya koyacağız çünkü burada şöyle bir sıkıntı olacak. Su aşağı akacak. Suyun aşağı akmasını istemiyorum ben. Şurada kalsın su. Üstten bıraktığımız su. Sağ ol yazalım da bir şey yazmadı demesinler. Böyle bayağı da çapa yaptım yanlışlıkla <laughs> şey yaparken. Şimdi bu şöyle bir sistem. Buraya istersek huni koyabiliriz. Hatta şuradan bir su daha akıtırız. Şu köşeye hunilerle toplarız istersek. Çünkü huni sınırı var. Hepsini buraya kullanamayız hunilerin ama çok da gerek yok gibi. Şuraya gene bir sulu sistem yaparız.
Bir kanka şey yaparız. Suyla ittir yine, yine suyla ittiririz.
Bir huniye toplarız ya.
Aynen.
Bu şekilde yaparız. Şimdi şu üst tarafı da yapalım. Yavaştan gene bir videonun sonuna geliriz sanırım. Sizler de gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar bu sunucuda yani. Herkese açık şu an sunucu. 1.16.220 sürümü gerekiyor. Gidip başka sürümler yüklüyorsunuz. Sonra giremiyorum diyorsunuz. Kanka burayı dolduralım. Şuraya su koyarız.
Dur dur dur.
Squad. Anladın mı su?
Burada değil. Ha tamam. Bir G şeyde.
Müthişespriler.com.
Eski Skyblockçular bu olayı bilir ya.
Şimdi bu kısma da su koyacağız. Şöyle.
Yaptığım olayı.
Hop. Evet. Bu şekilde. Burayı açtığımız zaman şunları da buralar full akıp aşağı doğru havuçları ittirecek. Aslında bu bir tık sıkıntı bir sistem de. <laughs> Mümkün olduğunca hızlı toparlamamız lazım havuçları.
O taraf hunilerle yapsak daha iyiydi bunu.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere sistemi bu şekilde yaptık. Buralarda işte su akıyor. Buralardan da havuç kasacağız. Havuçlar büyüdüğü zaman buraları kıracağız ve su akacak en alta. Biz de alttan toplayacağız.
Yunus.
Efendim?
Bu arada yaptım burayı.
Tamam. Bak ada warp yazdık arkadaşlar. Buraya mesela havuç yazdık mesela, örnek veriyorum. Havuç farm yazdım. Buraya gönder dedim. Mesela ben aşağı indim. Suyu kırmam gerekiyor. Şöyle. Buradayım mesela. Ada warp yazdım direkt. Üste çıkmama gerek yok. Havuç farm. Işınlana bastım. Buradan gelip kırıp tekrar ada yazıp aşağı inebilirim ve buradan toplayabilirim malzemelerimi. Böyle bir sistem. Siz de kullanabilirsiniz bu warp olayını. Aa, bizde yemek komutu yok.
Oha, bayağı hızlı büyüyor Yunus. Yunus Yunus yukarı bak.
Gördüm kanka. Bayağı hızlı büyüdü.
Oha. Bu görseli seyrederim ben bu arada.
<laughs> Bu arada toplamayalım da SS alalım, screenshot. Video kapağı için.
Yunus bu arada gelsene buraya bir bak.
Aynen oraya da bakalım. Sen ne yaptın?
Biraz buraları genişlettim. Bir de kanka buradan C'ye bas full.
C değil bizde.
Bazen böyle bug'a giriyor ya.
Ne ya?
CTRL. Kanka böyle yapmana gerek yok.
Bazen bug'a giriyor.
Direkt alta biz koyarsın. Alta şey yaparız. Ha sen asansör yaptın.
Şey olmuş aynen. Asansör yapmıştım, dur. Suyu aldım.
Şurada su kalmamış.
Suyu kaldırdıydım orada.
Evet, asansör sistemi yapmış.
Ama senin dediğini de yapacağım şimdi.
Ya Adavar'da zaten alt kat var. O şekilde denebiliriz buraya.
Bazen hızlı çıkıyor, bazen hızlı iniyor kanka ama bu
Yüzme olarak inersen daha hızlı iniyor Ahmet. Baktım ben şu an. Yüzerek inip çıkarsan eğer. Aynen. Eline sağlık. Geldim.
böyle yaptım. Buradan aşağı atlayınca direkt su var orada. Ama niye giremedin oraya?
Tamam.
Sen niye giremedin?
Olsun. Yo, ben bilerek girmedim oraya ya.
Ha. Kanka burada space'e basılı tutunca biraz daha hızlı gidiyor nedense bazen.
Yüzme efekti yaptığı için kendine.
İyi sistem.
Ha, bu şekilde bir asansör. Güzel olmuş. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoda da havuç farmı yaptık ve Ahmet... Havuç farmı, aynen havuç farmı, yanlış söylemedim. Ahmet de adayla uğraştı. Adayı büyüttü falan. Asansör yaptı buraya. Sizlerin demek istediği bir şey var mı Ahmet?
Yok, like atın arkadaşlar.
Şöyle bir chat'e de yazdım. Bye bye video. <laughs> Bye bye video diyorlar.
Geçmiş olsun.
Elveda. <laughs> Bye bye video. <laughs> Elveda.
Elveda YouTube.
Neyse. Arkadaşlar siz de sunucumuza açıklama kısmındaki bilgilerle gelebilirsiniz.
Başka.
Biz burada oynuyoruz. Sahura kadar falan oynuyoruz genelde. Siz de gelip bizimle beraber oynayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere kasılma yöntemlerimiz buydu. Sizlere de nasıl kasıldığımızı falan anlattık. Umarım anlamışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve herkes emote kullanıyor. <laughs> Bay bay.